Herkese merhaba Monster Notebook izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz.
Ben Özgür Ersin.
Bugün karşımızda yüz bin liralık bir bilgisayar var. Esasen doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir Semruk var. Bu Semruk'u şimdi sökeceğiz. Bu videoda sökeceğiz ama sökmeden önce teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Performans testleri yaptık. Bu bilgisayarın neden yüz bin lira olduğunu anlatacağız, konuşacağız. Şimdi biraz özelliklerinden ve bilgisayardan bahsetmeye başlayalım ben.
Evet, Semruk modelleri zaten izleyen kullanıcılar hemen hatırlayacaklardır. Çok güçlü donanım bileşenleriyle geliyor Tolga. Bu Semruk modelinin içerisinde de Intel'in en son çıkarttığı onuncu nesil Comet Lake mimarisine sahip on bin dokuz yüz K gibi on çekirdek yirmi threadli bir işlemci var. Masaüstü işlemcisi var. Gerçekten çok kuvvetli bir işlemci. Aynı zamanda ekran kartı tarafında da R T X serisinden Nvidia GeForce R T X iki bin seksen Super sekiz gigabayt ekran kartı belleğine sahip G D D R altı.
Yani süper var. Mobil versiyonundan daha ziyade masa üstüne yakın frekansları da var. O da yani boost hızı bin yedi yüz kırk megahertz'e kadar çıkıyor.
Çok yakın, çok yakın. Yani bir laptop'tan masaüstü ekran kartına en yakın olabilecek bir ekran kartı var bu cihazın içerisinde Tolga.
Ee, sökmeye başlamadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Normalde biz sitede hem kutu açılışını canlı yayında yaptık. Ee, YouTube kartları da ekleyeceğim. Hem yedi nokta bir hem de yedi nokta iki bir incelemelerinde paylaştık. Her Semruk yüz bin lira değil. yirmi beş bin liraya da var, otuz bin liraya da var, otuz beş bin liraya da var. Bu aldığınız konfigürasyonlara göre değişiyor. Bizim önümüzdeki bilgisayar alabileceğiniz en pahalı ve en güçlü Semruk modeli. yedi iki üç modeli. Zaten son rakam ne kadar yükseliyorsa o konfigürasyon olarak en yüksek hale gelmiş versiyonu olabilir. Şimdi neler var neler var.
Evet, şimdi işlemci ve ekran kartından bahsettik Tolga. Bir de bunun tabii disk ve bellek tarafı var.
Esas fiyatı artıran da bunlar zaten.
Kesinlikle. Yani bu cihazın içerisinde arkadaşlar masaüstü bilgisayarlarda kullandığınız hani o dört slotluk RAM yuvalarından bulunuyor. Tabii S O D I M olarak bulunuyor Tolga. Ve yüz yirmi sekiz gigabayta kadar bir RAM depolama alanı var. Aynı zamanda D D R dört tabii ki ve üç bin iki yüz megahertz hızına sahip.
bin iki yüz megahertz.
M iki tarafında da tabii bu cihazda üç tane N V M E M iki slotu var. Aynı zamanda bir tane de M iki SATA slotu var.
Satın.
Toplamda dört tane S S D slotu var demek oluyor. Tabii bu N V M E şu anda dört terabaytlık maksimum depolama hızına sahip olan diskler var piyasada Tolga.
A Data'nın X B G serisinden sekiz bin yüz serisinde bir M iki S S D'ler mevcut.
sekiz bin yüz.
Tabi bunlar üç bin beş yüze üç bin okuma yazma hızları gibi dehşet bir...
Hemen testlerini de yaptık. Ekranda hani fabrika verisiyle uyuyor mu? Onları da karşılaştıralım. Okuması üç bin beş yüz altmış iki, yazması da iki bin beş yüz doksan iki.
Çok iyi.
Fabrika verilerini geçtik. Testte geçtik.
Evet, üç bin beş yüze üç bin değerlerini zaten yakaladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii içerisinde yüklemiş olduğunuz programlar, uygulamalar, oyunlar bunların okuma yazma hızlarını elbette etkileyebilir. Ama biz bu yaptığımız testlerde bu skorları aldığımızı gördük.
Bir de içerisinde iki terabaytlık M iki SATA Samsung Evo var. Onun da okuması beş yüz altmış iki, yazması beş yüz.
Evet.
Ee, zaten N V M E tabanlı olmadığı için performansı biraz da aşağıda. Zaten o bağlantı portunda da ekstradan iki terabaytlık bir disk alanına sahip olmuş oluyorsunuz. Şimdi şöyle düşündüğünüzde yüz yirmi sekiz gigabayt RAM'e sahip bir mini sunucunuz var ve on dört terabayt S S D'ye sahip bilgisayarınız var. Yani on dört terabayt S S D çok iddialı bir alan. Esasında maliyeti de bu RAM'le S S D oluşturuyor.
Kesinlikle. Tabii ekranı da unutmamak lazım Tolga. Ekranı dört K çözünürlükte arkadaşlar. üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış piksel çözünürlüğe sahip dört K ve S R G B'nin yüzde yüzünü karşılayan, aynı zamanda G-Sync özelliğinden de faydalanabildiğiniz bir ekranla geliyor Tolga.
Daha önceki yani daha yedi bir, yedi iki bir gibi modellerde Full H D çözünürlüklü ekranlar vardı. Genellikle farklılıklar bunlar. Yani doksan dokuz bin lira ya da yüz bin liraya aldığınız Semruk'ta RAM ve S S D tarafında farklılıklar var. Ekran tarafında farklılıklar var. Ayrıca i yedi on bin yedi yüz K işlemcisi ya da iki bin yetmiş Super yerine siz iki bin seksen Super ve i dokuz on bin dokuz yüz K işlemcisine sahip olmuş oluyorsunuz. İşlemcinin de performans testlerinden bir bahsedeyim. Çünkü on bin dokuz yüz K merakımı çeken bir işlemci. Çünkü on çekirdek yirmi izlekle beraber geliyor ve Turbo Boost hızı da beş nokta üç gigahertz. Bir de kullanırken en çok dikkatimi çeken bu masaüstü işlemcisi ya.
Evet.
Baz çalışma hızı da üç nokta yedi gigahertz.
Evet.
Yani baz hızı da çok hızlı. Hani şimdi mobilite, mobil cihazlarda hani güç tasarrufu olsun diye baz, e, hızı aşağı çekip turbo boost'la eşitleme gayesi vardır ya.
Evet.
Burada o masaüstü kullanımını daha çok hissettiriyor sana.
Yani zaten tek çekirdeğe bağlı olan uygulamalar ve oyunlarda arkadaşlar o performansı beş nokta üç gigahertz'e kadar gerçekten alabiliyorsunuz. Ama tabii çekirdek sayısı arttıkça senin de söylediğin gibi Tolga, oradaki bas frekansı biraz daha Intel düşürüyor. Ama bu bilgisayarda dediğin gibi bas frekansının altına hiç düştüğünü biz görmedik yaptığımız testlerde ve Tek çekirdek uygulamalarda da beş nokta üç gigahertz'e varan performansı zaten aldığımız test sonuçlarından da siz de görebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi test sonuçlarını da söyleyelim. Çoklu çekirdekte altı bin yüz elli dokuz puan aldı. Bu da on altı çekirdekli bir işlemciye yakın skor vermiş neredeyse test sonucuna baktığımızda.
Evet, evet.
O da gayet iyi bir rakam. Tek çekirdekte de beş yüz yirmi beş gibi iyi bir puan almış. E, genelde onuncu nesil işlemci mimarisine sahip normal i yedi on bin yedi yüz elliler falan üç yüz elli dört yüz arasında bir tek çekirdek skoru veriyor.
Yani on bin, on bin yedi yüz elli, dört yüz doksan ile beş yüze yakın puan alıyor Tolga. on bin sekiz yüz yetmiş beş biraz daha onun üstü alıyor. Tabii bu artık desktop sınıfı bir işlemci. O beş yüzleri de aşıyor ve gidiyor. Yani beş yüz yirmi beş gerçekten çok güzel ve çok yüksek bir puan.
Evet, videonun başından beri merakla beklediğiniz ana geldik. Şimdi sıra geldi yüz bin liralık bilgisayarı sadece bir tornavidayla sökme kısmı.
Tek bir tornavida.
Tek bir tornavidayla sökeceğiz.
yüz bin liralık.
Ee, yüz bin liralık bilgisayarı sökeceğiz ve neleri çıkarmayı planlıyorsun abi? Klavyesine kadar sökeceğiz galiba.
Evet, çünkü iki tanesi RAM'lerden klavyenin altında yer alıyor.
Arkada.
Biraz meşakkatli ama yapacağız.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Yani yüz bin liralık bir bilgisayar alsanız söker misiniz? Sökseniz neresini sökersiniz? Niye sökersiniz? Bir yorum yazın. Yorumlarınızı da bekliyoruz ve sökmeye başlıyoruz. Şimdi Semruk'u sökmeye başlayacağız ama bir hatırlatmada bulunacağım. Hani normal bu Semruk'a özel bir durum değil. Monster Notebook'ların hepsinin içini açıp RAM'ini, S S D'sini yükseltebilirsiniz. Hem satın alırken konfigüratörden düzenleyebilirsiniz. Hem de aldıktan sonra ya Monster Notebook sayesinde arttırtabilirsiniz. Hani servisine getirip oradan satın alıp e, taktırabilirsiniz ya da kendinizi de yükseltebilirsiniz. Ama önemli bir kural var tabii, pili çıkarmak gerekiyor önce.
Tabii, yani altını açmadan önce mutlaka pili çıkartmalısınız arkadaşlar. Yoksa anakarta kısa devre yaptırabilirsiniz ki bu sonradan istenmeyen durumlara da yol açabilir. Garantiye cihazı göndermeniz gerekebilir. O yüzden mutlaka bataryayı çıkartmanız lazım.
Ayrıca bir RAM ve S S D yükseltme videosu da yapmıştık. Onu da yüklendiğinde kartları ekleyeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın ve artık sökmeye başlayalım o zaman. Bu arada çıkarılabilir yapıda olmayan bir notebook varsa da, hani gömülü pil varsa da böyle çıkaramazsanız pili takip edin. Onun bir konektörü var. O konektörü çıkartmanız lazım ki yanlışlıkla kısa devre olur, bir şey olur, olmasın.
Evet Tolga, ben pili çıkarttım. Şimdi hemen alttaki sekiz tane vidayı sökmeye başlıyorum.
Vidaları.
Hemen şuradan direkt.
Bu tip işlerde ucu mıknatıslı olan bir tornavida işinizi görecektir. Çünkü vidayı çekebildiği için öyle bir avantajı var. Bir de fırçalanmış metal kapakla beraber geldiği için kapak çizilmesin diye altına şöyle bir sünger malzeme koyduk. Hani işleri yaparken bu tarz detaylar sizlerin de işine yarar diye düşünüyorum.
Şimdi Tolga, alttaki sekiz tane vidayı söktüm. Şimdi bunu açmanız için ne yapmanız lazım arkadaşlar, onu söylüyorum. Şuradaki iki tane yastık ayağından tutup kendinize doğru hafif geri çekmeniz gerekiyor.
Geri.
Direkt kapak kendini atacaktır. Evet, şöyle.
Ön taraf çıktı. Bu çıt sesi doğal.
Evet, bu çıt sesi doğal arkadaşlar. Endişe etmenize gerek yok. Şöyle kapağın zaten çıktığını görebilirsiniz. Evet Tolga, cihazın altı şu anda içi komple açılmış bir vaziyette bize bakıyor. Burada iki tane büyük devasa blower tipi fanlar ve burada direkt ben sekiz yüz altmış Evo'yu görüyorum. Peki diğer S S D'ler nerede?
Soğutucunun altında herhalde üç tane burada var.
Evet.
iki RAM, diğer RAM'ler de arkada herhalde.
Klavyenin altında. Şimdi öncelikle istersen RAM'lerle başlayalım değil mi? En kolay olanla başlayalım.
Evet. RAM'leri bir sökelim.
Aynen, RAM'leri sökelim. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken nokta şu RAM'lerin sağında ve solundaki klipsleri dışarıya doğru çekmeniz gerekiyor. RAM kendini direkt yukarı atacak.
Atıyor.
Evet, şöyle.
otuz iki gigabayt olunca üzerindeki modüller de artmış. Her yer modül. Şimdi bazı RAM'ler var. Her yeri P C B'de olabiliyor. Modülü az oluyor.
Evet, şimdi RAM'leri söktük Tolga. İki tane otuz iki gigabaytlık bellek modülümüz.
Ya altmış dördünü söktük. Bir altmış dördü de önde kaldı.
Evet. Aynen. Şimdi S S D'leri sökmeye başlayalım. Burada üç tane vidayı sökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu koruyucu plaka aynı zamanda soğutmaya da destek oluyor.
Normalde e, böyle tek dışarıdan O E M S S D aldığınızda performanslı bir S S D ise e, soğutucusu olabiliyor üzerinde. Burada üretici üzerine tüm takılacak modülleri soğutsun diye bir toplu plaka yapmış. Bence bu sistem daha güzel olmuş.
Şimdi son vidayı da şöyle hemen alıyorum. Şimdi arkadaşlar merak ediyordur. Özgür abi elin titriyor mu diye. Arkadaşlar biz artık bunları söküp takmaktan gerçekten elimiz alıştı. Şöyle göstereyim.
Termal pedlerinde değme yeri var.
Evet, burada termal petlerin değme yerleri kontrolcünün hemen üstünde yer alıyor Tolga. Kontrolcü sonuçta en çok ısınan M iki S S D'lerdeki aygıt, dolayısıyla buradaki soğutucu plakada onun soğutmasına yardımcı oluyor.
Bunların rengi neden farklı diye soranlar olursa bunların kalınlıkları farklı. Bu üçüncü S S D biraz aşağıda, bu ikisi biraz daha yukarıda. On, evet, dengelemek için.
Dengelemek için. Zaten şuradaki zaten bakarsan bu biraz daha aşağıda, bu daha yukarıda.
Evet.
O yüzden bunlar biraz daha kalın, bu biraz daha ince olmuş oluyor. Evet, bir tanesinin istersen kontrolcüsünü gösterelim mi Tolga?
Olur.
Hemen şuradaki soğutucu Termal peti kaldırıyorum arkadaşlar. Burada görebileceğiniz gibi R T S beş bin yedi yüz altmış iki numaralı kontrolcü burada yer alıyor. ADATA'nın X P G serisinden performans diski.
Bizlere üç bin beş yüz megabayt saniyede yazma hızı sunuyor.
Kesinlikle. Şimdi ben tekrar yerine yerleştireyim ve vidasını sökmeye başlayayım Tolga.
Normalde benim önceden incelediğim Semruk'larda bir tane S S D vardı ama yine yerleri aynı. Farklı S S D'ler takabiliyorsunuz.
Tabi buradaki vidaları da doğru yerlerine takmak lazım Tolga. Yani arkadaşlar buradaki vidaları buradaki vidaların yerine takmamaları gerekiyor. O yüzden ayrıştırmaya çok önem vermeniz gerekiyor. Tabi yüz bin liralık cihazı aldıktan sonra içini açmak isteyen kullanıcılar için bunu söylüyorum. Şöyle hafif yukarı kaldırıyorum. Şöyle sağa sola yaptıktan sonra direkt zaten disk elime geliyor Tolga. Evet, şimdi M iki SATA'yı sökmeye başlayabiliriz istiyorsan Tolga.
Burada da iki terabaytlık Samsung Evo sekiz yüz altmış var.
Burada ben şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Normalde buradaki üç tane N V M E slotu üç tane M iki N V M E yani N V M E tabanlı M iki S S D'leri destekliyor. Aynı zamanda bu üç slota Intel'in Optane Memory Bellek desteği de mevcut olduğu için bunları da takabiliyorlar kullanıcılar. Aynı zamanda buradaki üç yuvaya SATA diskleri de takabiliyorlar.
M iki SATA'ları da takın.
Ama buradaki slot Tolga sadece SATA M iki.
M iki SATA.
Evet, hemen şunu da sökmeye başlayalım. Bu zaten direkt kendisi kalktı.
Zaten M iki SATA farkını da şuradan
Direkt yazıyor zaten üzerinde. Evet Tolga, şimdi asıl önemli olan mevzuya geldik.
öndeki iki RAM'i çıkarma.
Şurada iki tane üzerinde klavye resmi olan vida var.
Klavye.
Bunları sökmemiz gerekiyor. Klavyeyi çıkartmak için, yani kaktırmak için öncelikle buradaki iki yuvayı sökmemiz gerekiyor. Hemen şuradan bir tanesinden sökmeye başlıyorum.
Şu ikinci ibare de hani buradan güç uygulayacaksın ibaresi mi?
Evet, kesinlikle buradan uygulayacağız. Buradan uygulamayacağız.
Mesela burada klavye var ama güç uygulama ibaresi yok.
Evet, buradan yaparsan klavyeyi delersin. Hemen bu tarafı da açıyorum. Cihazı kal- Evet, cihazı kaldırmamız lazım.
Hafif bir açı vereceğiz. Ekranını açıp
Ekranı biraz açacağız. Evet, şimdi en önemli kısma geldik arkadaşlar. Buradaki işaret gereği buradan klavyeyi kaktırmamız gerekiyor. Şurada ben tornavidanın ucundan ileri hafifçe bası uygulayacağım Tolga ve klavye öne doğru gidecek.
öne gidecek. Vidaları söküldü.
Evet, vidaları söküldü.
Evet, çıktı.
Zaten direkt bu sesi duyduktan sonra arkadaşlar fazla ittirmenize de gerek yok.
Çıktı.
Çıktı. Buradan zaten klavyenin açıklık olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen Tolga şuradan da hafif bası uygulayaraktan klavyenin ön tarafını boşaltmış oldum. Şimdi bunu direkt bu şekilde çıkartmamamız lazım.
Alttan da kurtaracağız.
Evet, alttan şöyle hafif öne doğru ittiriyorum. Ama buradan direkt çekmiyorum klavyeyi. Neden diyeceksiniz arkadaşlar. Hemen şöyle birazcık klavyeyi ön tarafa eğip bakın şu alttaki görmüş olduğunuz kabloları yırtmamamız gerekiyor. Yoksa klavyemizin bütün R G B fonksiyonlarından feragat etmiş oluruz. Yırtarız yani. Dolayısıyla servise gider cihazımız. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken Tolga, iki tane daha burada vida var. Şuradaki iki vidayı söküp şuradaki plakayı boşa çıkartmamız lazım ki buradaki RAM'i de.
İkinci RAM slotunun biraz açısını kapatıyor.
Evet, evet, aynen öyle. Şimdi ben hemen şu lütfen şuradaki vidayı söküyorum.
Ben bunu tutayım istiyorsan.
Zaten hemen şu şekilde çıktığını siz de görebilirsiniz arkadaşlar.
Bu da R G B kontrolcüsü galiba.
Evet, R G B kontrolcüsü ve klavyenin geri kalan fonksiyonlarını yapmaya yarayan kablolar.
Bu arada her tuşun farklı R G B'si var. Adınızı da yazabilirsiniz.
Evet, şurada gördüğünüz gibi buradaki bağlantı kablolarının hiçbir şekilde çıkmaması lazım geri monte ederken Tolga.
Zaten bunlarla işimiz yok. Onu sökmemize de gerek yok.
Evet Tolga, bu iki vidayı da söktükten sonra şuradaki RAM'i ben şimdi çıkartıyorum. Yine yanlardan klipsler yardımıyla sağa sola çekiyoruz ve RAM kendini yukarı doğru bırakıyor. Tolga, bunu da sen çıkar.
Buraya da dört RAM, dört S S D dizdik arkadaşlar vidalarla beraber.
Şu an bilgisayarı bayağı bir söktük Tolga yalnız.
Evet, bayağı bir söktük.
Yani masaüstü bilgisayarlardaki gibi oldu aslında, değil mi?
Şurada Wi-Fi altı kartı var sanırsam.
Evet, bu da isterseniz sökülebiliyor arkadaşlar ama zaten şu anda dizüstü <laughs> bilgisayarlardaki en yüksek A yongası A X iki yüz bir.
Evet, onu sökseniz ne takacaksınız?
Ne takacaksınız? Bunun daha üstü yok şu anda.
Şimdi izleyenler yüz bin liralık bilgisayarı niye söktünüz diyordur büyük ihtimalle ama şimdi masaüstü bir bilgisayar çok böyle performans canavarı elli bin liraya altmış bin liraya bir bilgisayar topladığında uzay montajda bunu sök, sürekli söküp takıyorsun, oynuyorsun, test ediyorsun.
Test ediyorsun.
E şimdi böyle bir cihaz gelmişken açıkçası ben de merak ediyordum. İçini sökelim falan. Zaten ilk bir ufak bir içini kurcalamıştık ama şu an daha bir sistematik, detaylı klavyesinden tut her yerine söktük. Birinci e, maksat bence şuydu. Hem bu kadar güçlü bilgisayarı şu an globalde baktığınızda masaüstü bileşenlerle olan bu kadar özelliği, mobilite imkanıyla size sunan bilgisayarlar çok az. Böyle bir bilgisayarı göstermek istedik. Birincisi bu. İkincisi e, aradaki opsiyonların farklılıkları. Şu anda yüz yirmi sekiz gigabayt RAM ve on dört terabayt S S D var.
Evet. S S D.
Bunları görmenizi istedik. Ayrıca sökersiniz, sökmezsiniz bilmeyiz ama sökerken dikkat etmeniz gerekenleri de paylaştık.
Rehber videosu oldu açıkçası Tolga. İnsanlar belki böyle bir şeyin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorlardı ve biz de yapılmayanı yapmak istedik arkadaşlar.
Tabii
yüz bin liralık cihaz sökülür mü? Evet, sökülüyor.
sökülüyor ve bozulmuyor.